ONBEŞİNCİ Sözün Zeyli 26. Mektubun 1. Mebhası. Bismihi Subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Her türlü noksan sıfatlardan yüce olan Allah'ın adıyla ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Hiçbir şey yoktur ki onu hamd ile tesbih etmesin. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ve immâ yenzaganneke mineşşeytâni nezgun festaiz billahi innehu huves-semî'ul alim. Şeytandan sana bir vesvese geldiğinde Allah'a sığın. Şüphesiz ki o her şeyi hakkıyla işiten, her şeyi hakkıyla bilendir. Fussilat Suresi 36. Hüccetül Kur'an ale'ş-şeytan ve hizbihi. İblisi ilzam, şeytanı ifham, ehli tuğyanı iskat eden birinci mebhas. Bîtarafâne muhakeme içinde şeytanın müthiş bir desisesini kat'i bir surette reddeden bir vakadır. O vakanın mücmel bir kısmını 10 sene evvel Lemaat'ta yazmıştım. Şöyle ki, bu risalenin telifinden 11 sene evvel Ramazan-ı Şerif'te İstanbul Beyazıt Camii Şerif'inde hafızları dinliyordum. Birden şahsını görmedim fakat manevi bir ses işittim gibi bana geldi. Zihnimi kendine çevirdi. Hayalen dinledim, baktım ki bana der: Sen Kur'an'ı pek âli, çok parlak görüyorsun. Bîtarafâne muhakeme et. Öyle bak. Yani bir beşer kelamı farz et bak. Acaba o meziyetleri, o zinetleri görecek misin? Dedi. Hakikaten ben de ona aldandım. Beşer kelamı farz edip öyle baktım. Gördüm ki nasıl Beyazıt'ın elektrik düğmesi çevrilip söndürülünce ortalık karanlığa düşer. Öyle de o farz ile Kur'an'ın parlak ışıkları gizlenmeye başladı. O vakit anladım ki benimle konuşan şeytandır. Beni vartaya yuvarlandırıyor. Kur'an'dan istimdad ettim. Birden bir nur kalbime geldi. Müdafaya kat'i bir kuvvet verdi. O vakit şöylece şeytana karşı münazara başladı. Dedim ey şeytan, bîtarafâne muhakeme iki taraf ortasında bir vaziyettir. Halbuki hem senin hem insandaki senin şakirtlerin dediğiniz bîtarafâne muhakeme ise tarafı muhalifi iltizamdır. Bîtaraflık değildir. Muhakkaten bir dinsizliktir. Çünkü Kur'an'a kelam-ı beşer diye bakmak ve öyle muhakeme etmek şıkkı muhalifi esas tutmaktır. Batılı iltizamdır. Bîtarafâne muhakeme değildir. Belki batıla tarafgirliktir. Şeytan dedi ki, öyleyse ne Allah'ın kelamı ne de beşer kelamı deme, ortada farz et bak. Ben de dedim, o da olmaz. Çünkü münazaan fih bir mal bulunsa, Eğer iki müddei birbirine yakın ise ve kurbiyeti mekan varsa o vakit o mal ikisinden başka birinin elinde veya ikisinin elleri yetişecek bir surette bir yere bırakılacak. Hangisi ispat etse o alır. Eğer o iki müddei birbirinden gayet uzak, biri meşrikta, biri mağripte ise o vakit kaydeten sahibüliyet kim ise onun elinde bırakılacaktır. Çünkü ortada bırakmak kabil değildir. İşte Kur'an kıymetdar bir maldır. Beşer kelamı Cenab-ı Hakk'ın kelamından ne kadar uzaksa o iki taraf o kadar belki hadsiz birbirinden uzaktır. İşte seradan Süreyya'ya kadar birbirinden uzak o iki taraf ortasında bırakmak mümkün değildir. Hem ortası yoktur. Çünkü vücut ve adem gibi ve nakizeyn gibi iki zıttırlar. Ortası olamaz. Öyleyse Kur'an için sahibüliyet tarafı ilahidir. Öyleyse onun elinde kabul edilip öylece delail-i ispata bakılacak. Eğer öteki taraf onun kelamullah olduğuna dair bütün bürhanları birer birer çürütse elini ona uzatabilir. Yoksa uzatamaz. Heyhat! Binler berahini katiyenin mıhlarıyla arş-ı azama çakılan bu muazzam pırlantayı hangi el bütün o mıhları söküp o direkleri kesip onu düşürebilir? İşte ey şeytan, senin rağmına ehli hak ve insaf bu suretteki hakikatlı muhakeme ile muhakeme ederler. Hatta en küçük bir delilde dahi Kur'an'a karşı imanını ziyadeleştirirler. Senin ve şakirtlerinin gösterdiği yol ise bir kere beşer kelamı farz edilse, yani arşa bağlanan o muazzam pırlanta yere atılsa, bütün mıhların kuvvetinde ve çok bürhanların metanetinde bir tek bürhan lazım ki onu yerden kaldırıp arş-ı maneviye çaksın, ta küfrün zulmatından kurtulup imanın envarına erişsin. Halbuki buna muvaffak olmak pek güçtür. Onun için senin desisen ile şu zamanda bîtarafâne muhakeme sureti altında çoklar imanını kaybediyorlar.